Akne ve siyah noktalarla mücadelemizin ilk gününden merhaba arkadaşlar. Purest Solution markasının vitamin B serumu benimle birlikte. Ürünlerini çok severek kullanıyorum. İçeriğinde %10 niacinamide var. Hedefi cilt bariyerini sağlamlaştırmak, aynı zamanda nem dengesini korumak. Fakat esas akneli ve siyah noktalı ciltlerle de güzel sonuçlar elde ettiğini düşünüyorum. Uygulayacağım ve mikroskopta bunu uyguladıktan sonra nasıl bir görüntü elde ettiğimizi göreceğiz. Sağ tarafımızda hiçbir ürün yok. Sol tarafımızda ise The Purest Solutions'ın vitamin B serumu mevcut. Şimdi incelemeye başlayabiliriz. Serumu uyguladık ve kuruduktan sonra gördüğünüz gibi cildin yüzeyini bir jel gibi bir kaplamış vaziyette ve nem dengesini sağlamış bile şimdiden. Bu yanak bölgelerimdeki kuruluğu sizlere gösterebilmem için sağ tarafa çeviriyorum mikroskobumu ve aradaki farkı görebilirsiniz arkadaşlar. Cildim bu şekilde görünüyor. Pul pul, yanak bölgeleri kuru. Cildime ürün uyguladıktan sonra ise parlaklığın farkındasınızdır. Alın bölgesine geldiğimde ise sol tarafında yine ürün uygulamış vaziyette. Oh, kedimiz de gelmiş. Sağ tarafımız ise yine bu şekilde kuru bir halde. Tamamen cildin alt tabakasına kadar nüfuz etmiş ve cildin üzerinde bir koruma kalkanı oluşturmuş gibi diyebiliriz. Bu tarz ürünleri yaklaşık en az bir ay kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Ben sizler çok merak ettiğiniz için mikroskop altında görüntüsünü çektim. Bir ay sonraki değişimimizi sizinle paylaşıyor olacağım.